Adana tarih boyunca verimli topraklarıyla, ticaretiyle ve çok kültürlü yapısıyla öne çıkan bir şehir oldu. Bu zengin mozaiğin ayrılmaz bir parçası da Adana Ermenileriydi. 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başında Adana ve çevresinde on binlerce Ermeni yaşıyordu. 20. yüzyılın başında şehirde yaşayan yaklaşık 12.600 Ermeni tarım, zanaat ve ticaret alanında bölgede büyük katkılar sağladı. Ermeni toplumu pamuk, buğday ve tütün üretimiyle uğraşıyor, aynı zamanda marangozluk, deri işçiliği, ayakkabıcılık ve sabunculuk gibi el sanatları ustalık gösteriyordu. Adana'da 1900 dükkân, 281 atölye, 11 fırın, 2 sabun imalathanesi vardı. Bunların çoğu Ermenilere aitti. Adana Ermenileri şehirde 3 büyük okul, anaokulları, kütüphaneler, hayır kurumları ve hastaneler kurmuştu. Katolik ve Protestan Ermeniler de kendi okullarını ve kiliselerini açarak kültürel hayatı zenginleştiriyordu. Peki Adana Ermenilerine ne oldu? 1909 yılında Adana olayları bu barışçıl halkın üzerinde çöken bir büyük felaketti. Binlerce Ermeni kadın, çoluk, çocuk ve sivil katledildi. Mahalleler yakıldı. İbadethaneler harabeye çevrildi. Kısa bir toparlanma döneminden sonra 1915'te başlayan büyük felaket Adana'daki Ermeni varlığının neredeyse tamamını yok etti. Zorla tehcir edilenler sürgün yollarında can verdi. Kalanlar din değiştirmeye zorlandı. Savaş sonrası bir umut doğdu. Fransızların Kilikya'ya gelişiyle bazı Ermeniler Adana'ya geri döndü. Ancak 1921'de Fransa çekilince bu umut da söndü. Adana'daki son kalan Ermeniler Suriye ve Lübnan'a göç etti. Bugün Adana'da bu köklü halkın sadece izleri kaldı.
YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.